Bak ben bunu yemeyeceğim ye.
Tabii abi.
Hadi bak ekmek de var.
Teşekkür ederiz. Şöyle soğanından alalım.
Kimse kimsenin kısmetini yiyemez.
Senin gözümü kestirdim ona göre.
Öyle mi? Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Bak dayım diyor ki dişin kesiyorken yiyeceksin diyor.
Zorasıydım yani.
Evet.
Yakışıyorken giyeceksin. Değil mi dayı? Nerede hizmetin burası? Hangi mahalle?
Bursa Osman Gazi.
Heh.
Mahalle olarak da Tahıl İçi Mahallesi sokağı.
Böyle ciciş bir işletmeye geldik bak. Dayı sen buranın müdavimlerindensin belli. Nasıl lezzet? Lezzet 10 numara. Dayım eskilerden. Yaş 45 dedin herhalde biraz önce. Kaçtı?
Evet, 45.
<laughs> 45.
Yavaş.
Geceye saymazsan 45.
Kol çıkaracağım ben.
<laughs> Allah'ına kurbanım senin. Dayım fit ama.
80 biliyorum.
Maşallah deme nazar değer.
42 doğumluyum be hesapla.
42 doğumlusun. 80 Alman Harbi'nde doğmuşsun.
Alman Harbi çocuğu.
Dostlar, sokak lezzetleri
Ablam var benim. 78 yaşında. O da Birinci Dünya Harbi'nde gelme.
ya. Allah'ım sana sağlık sıhhat versin. Mesut abi kolay gelsin.
Abi sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı işler olsun, bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Maşallah. Fiyatlar uygun.
Buyurun abi.
20 liraya karın doyuruyorsun. Bugün bir tavuk döner olmuş kaç lira gençler? Siz biliyorsunuz abim. Kaç lira?
17 lira, 27, 18,
Vallahi siz Adana'da daha pahalı. Sizde uygunmuş 17 liraysa. Vallahi ben Adana'dan geldim. Bizde 25-30 lira tavuk döner şu an. Vallahi. 20 liraya burada adam vatana millete hizmet ediyor bak. Bol acılı. Of ver dayım ver.
Bu da Adana işi.
Bu da Adana işi mi oldu? Bak hele yanıp tutuşmayın sonra bunu yiyince. He, koşmayın buradan.
Yok ya, çeşme var ileride.
<laughs> Çeşme bedavası vardı içerikte.
Bursa'mızda her yerde su var.
Of. Mesut abim eski mankenlerden, karizmalardan. Bak. He, ahiretlik mi senin bu dayı? Şurada bir dayı var. Gitti. Dayı, şu dayı he buraya gelmiş bak Allah'ına kurban.
Ne oldu?
Ahiretliğin mi senin bu?
Kim?
Beraber misiniz? Ahiretlik.
Değil be ya, komşu.
Komşu.
Aynı mahallede.
Kankişin senin, kankiş.
Kanki sayılır.
Kankiş, kankiş. Hadi yolun açık olsun.
Ya.
Sağdan git, cüzdan bul.
Yok be, ortadan bulurum. Kenardan bulunmaz mı?
Ortadan buluruz. <laughs> Çak.
Hiç de kafan çalışmıyor be senin de.
<laughs> Sen harikasın ya.
Hayret bir şey.
Sen harikasın.
Millete bak bakalım nereden gidiyor.
Bak.
Hep kenardan gidiyor.
Orada para bulmak için gidiyorlar. Ha, hadi bakalım amcam. Acı atmadı ya, yiyin acı acı. Vallahi bak.
Biraz
Doktorlar da açıklıyor. Acı yiyin diyor. Acı tüketin diyor. Faydalı diyor.
daha erken gelseydi muhabbet ederdik.
Vallahi. Hanım sağ mı?
Yok be ne oğlum.
Vallahi. Dikkat et kendine.
0 kilometre ya.
<laughs> Mesut abim.
O dünyaya bekar geldi, bekar gidiyor.
Şöyle bir tezgah göstereyim mi? Hayalimdeki mekanı açmışsın ha. Mekan retro. Mekan ciciş. Havadar.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bağlama çalmasını bilir misiniz?
Maalesef hiçbir yeteneğim yok.
Ha, müzisyen ağırlığınız yok.
Yok ne yazık ki.
Götürecektim seni.
Vallahi geleceğim yanına. Birbirimizi geç bulduk. 43 yıl buldu. 43 yılda seni bulabildim. Dikkat et kendine. Hadi. Şimdi dostlar görüyorsunuz mekan samimi. Şimdi dünyanın en güzel lezzetini de hazırlayabilirsin değil mi? Evet. Katılıyor muyuz? En güzel lezzetini de hazırlayabilirsin. Ama onu sunamadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Bak burada sen karnını doyurmaya mı geliyorsun?
Evet. Em lezzetini sunalım.
Aynı zamanda burada bir makara olur belki. Bir koku olur. Bir şey var değil mi? Bir şeye geliyorsun yani. Ustanın bir güler yüzü var. Bir şey var ortada. Çok lüks bir mekana da gidiyorsun bazen.
Tabii tabii gidiyoruz.
Bu tadı alabiliyor musun?
Yok hayır kesinlikle.
İmkanı yok. Bak kardeşim de orada götürüyor.
Mesut abimizi yıllardır geliyoruz biz buraya.
Başladı acıyı yedi, bir tuhaflaştı. Kızardı ha. Kızardı. Kızardı. Bazen böyle mekanlarda yediğin yemekleri unutamıyorsun. Bir anı. Biz burada anı biriktiriyoruz şu anda. Dayım kesti domatesi de. Bak. Her şey taze taze. Var mı bayat burada zararlı bir şey?
Yok.
Ben göremedim gördüğüm kadarıyla.
Yok.
Kaçamaz ki. Şimdi çok lüks bir lokantada belki arkada mutfağını görmüyorsun. Değil mi? Burada her şey göz önünde bak.
Her şey doğal.
Her şey doğal. Piknik havası. Sanki pikniğe gitmişsin gibi düşün. Bak. Of. Akşamdan da doğramıyor. Her şeyi taze taze hazırlıyor.
Yok her şey taze, her şey sabah.
Heh. Nasıl anlıyor mu köftenin piştiğini burada? Bak isin dumanın içinde görünmüyor bazen. Bir ipucu veriyor mu?
Ben görüyorum. Meslek sırrı.
Of bak. Kurabiyeler başladı gelmeye. Oy kuzum. Ver. Vermez ustam ver. Kaç yıl oldu?
50.
50 yıl. Ben 43 yaşındayım. Daha biz portakal ağacında proteinken sen soğanı bak sen biliyorsun işini.
Biraz daha sana Acı atıyor.
Ağzın yüzün soğan kokacak değil mi?
Atıyorsun. Olsun önemli değil.
Heh, mis gibi desinler ki dışarıda yemek yemiş.
Önemli lezzet tat.
Anladım ben senin olayını. Ver. Kaç lira böyle? 20.
20 lira.
Mis. Vallahi mis. Allah razı olsun. Of.
Şöyle bir tane daha ayran alacağım.
Bir de ayran ver. Daha kurşun murşun işlemez onu yerken. Sıraya ben yanlış şey yapmadım. Saldırmadım. Sıra devam ediyor. Yanlış anlamayın. Hakkınızı koruyoruz yani. Heh. Böyle cicişler burada pişiyor dostlar. Bunun müziği çıksın mı? Spotify'a eklensin mi şu ses? Spotify'da olsa bunu yatarken dinleyin. Bak şu ses bak. Oy kuzum, oy kuzum. Bursa'da Bu arada Metinciğim, Bursa'da bir sokak lezzetleri başkenti adaylığı olsun mu?
Evet. Kesinlikle. Olmalı hocam. Adana kadar olmasa da var.
Değil mi? Var var, bayağı sokak lezzeti var. Başladık. Bursa'yı da tanıtacağız. Sırada Bursa vardı. Mustafa'm.
Efendim abi.
Dövme lens mi gerçek mi?
Gerçek.
Dövme gerçek.
Tabii.
Kaç santim kol?
Bilmiyorum ki abi.
Sen ölçmedin.
Yalnız deminki dediğin olay, geçen belediyeden birileriyle görüştüm.
Heh. Heh.
Eylül ayında nasipse Bursa'da güzel bir festival var. Ve onda da sokak lezzetlerini de yer vermek istiyorlar.
İnşallah herkesi bekleriz. Oh, oh.
İnşallah ilerleyen zamanlarda bir görüşme yapacağız onlarla.
Geliriz. Ya şu cicişliğe baksana ya.
Değil mi abi?
Diyelim Danimarka'dasın. Kar, kış. 24 saat gece, 24 saat gündüz. Bulabilir miyim öyle bir şeyi? 6 ay gece ya. 6 ay gece bak. Mis gibi, cıncık gibi hava. Burada böyle samimi bir mekan. Bir lokmacı daha geldi. Ne o? Sipariş geldi.
Sipariş yarım.
2 tane yarım. Ne? Acı az olsun.
Az acılı.
Az olsun. Mesut abi bir tane de bana yaparsan bu yoğunluk bittikten sonra bir tadına bakalım canım.
Yapayım abi. Yok, hemen verebilirim.
Yok ya, sırayı şey yapmayalım, bozmayalım.
Ama tadına bakarsan her hafta gelirsiniz buraya.
Heh. Geliriz. Bir tane alacağım ben.
Ben yiyeyim ben her zaman buradayım ya.
Bir tane alacağım. Mustafa şanslı. Mustafa şanslı.
Aynen öyle.
Şöyle bir tane verirsen hakkıyla yiyelim şöyle.
Böyle doldurayım hele.
Normal porsiyonu neyse onu görmek istiyorum. Ben torpil istemiyorum. Of. Ver abi ver. İyi ki bu YouTube kokuyu vermiyor. Şu an var ya aklınızı yitirirdiniz, aklınızı. Var mı içinde sarımsak bir şey?
Yok abi, sarımsak olmaz.
Ekmek koyuyor musun?
Ekmek çok az miktarda.
Kırıntı ekmek var. Böyle çok bir baharat yok.
Yok.
Yok. Üzerine of ver.
Sen biber yiyor.
Ver, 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 ver Adanalı'ya ver. Oy kuzum. Oy kuzum. Doldur ustam. Doldur. Bir de ayran verirsen bana daha işimiz gücümüz rast gider.
Verdim bir.
Şuraya gelelim. Ver abim. Ayran da ver. Oradan yeriz. Orada yeriz. Ali sen şöyle mi açıyordun? Oho. Mekan samimi. Bak hele bir yer biri bakar. Kıyamet ondan kopmasın sonra. Şöyle. Ama nasıl yiyeceğiz Metin? Ne diyeceğiz? Seveceğiz. Oy kuzum. Kuzuşum diyeceksin. Sonra ilk ısırığı. Kardeşim beraber yiyelim. Vallahi. İlk ısırığı. İlk ısırığı beraber.
Bak bak tadına.
Danimarka ile beraber yiyoruz. Bak Danimarka. Gel bak gel. Benim tadına bak Metin. Buyurun abi gelin gelin.
Biz de bakabiliyor muyuz?
Gelin.
Buyurun.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Lezzet burada. Buyur.
Evet burada. Oy kuzum. Bunlar tam lokmacı aile yani.
Sizi takip ediyorduk işte geçerken.
Vallahi. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Bu arada acısı çok tatlı.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı. Güzel. Gözyaşı gelecek biraz sonra.
Ben biraz önce söyledim ya. Belki lüks bir restoranda bu tadı alamayabilirsin.
Allah.
Suyu, sel hep içinde.
Dokunsan ağlayacaksın.
Değil mi?
Oy. İlaç bu, merhem. Bunu babası oğluna vermez babası.
Bazıları yazmış ya. Eldiven nerede? O nerede? Bu nerede?
Ya şimdi eldiven konusu biraz hassas bir konu.
Ama abi akşama kadar uzun süre kalamaz.
Ya şunu nasıl koruyabilir ki? Eldivenin sağlığını koruyamazsın ki.
Yani.
Ama elini bir yıkarsın tertemiz.
Aynen öyle.
Zaten bak. Eldiven sağlıklı bir şey değil. Doğru söylüyor. Her ısırıkta et geliyor ya. Torpil yok değil mi bunda?
Nasıl abi?
Mis.
10 numara değil mi?
Ya. Yani bu kadar çok kişinin bir bildiği olmalı ya. Bir bildiği olmalı şunu. Normalde daha kalabalık oluyormuş. Bugün biraz sakin. Bu ısırık da hani böyle sevip de kavuşamayanlar var ya. Onlara gelsin. Çok çok iyi. Hani en iyiler arasına girer. Boğazı yumuşatalım. Değişik bir teknikle saldırdım burada. Yandan giriştim. Şimdi böyle devam ediyoruz dostlar. Bursa Sokak Lezzetleri serisi bununla başlıyor. Bakalım daha neler bulacağız. Arkanıza yaslanın. Takibi bırakmayın. Tamam. Ellerine kollarına sağlık.
Sağ ol arkadaş, Allah razı olsun.
Allah'ım sana sağlık sıhhat versin.
Amin. Amin cümlemize.
Şifayla kalın. Bu zevklerden mahrum kalmayın.